Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Bugün galerimizdeyiz. Farklı bir konuyla ilgili böyle zaman bir zamandır kafamda oluşan bir şey var. Dedim ki ulan arabanın hani hep diyorlar süreci, bir dakika dayım be. Kurban olayım bir saniye. Böyle hep arabanın yapım tezgaha giriş sürecini bir çekelim istiyordum. Baba şimdi gel bu arabayı göster. Bu arabayı daha abiyle yüz yüze karşılaşmadık. Bir Hakan abimizin arabası. Takipçimiz bir abi dedi ki ben bir yerde çalışıyorum. Bu arabayla ilgilenemiyorum. Çek baba arabanın etrafından bir dolaşalım. Arabamız kirli, paslı. Dur kaputu da açalım. Şimdi bu halde hanginiz arabayı görseniz almak istemezsiniz abicim. Rejuş kaputu bir açsana. Tut kankam. Tamam. Ben halledeceğim gerisi. Sen göster kankam arabanın sağını solunu. Bak şimdi baba arabanın motorunu da çekelim. Şimdi abi arabamız leş gibi. Neden? Binincide olduğu için bu araba bu şekilde olur yani. Binicideki araba herkes böyle binmez. Tabi vardır çiçek gibi binen arabasına. Baba bu bildiğimiz ne fırçası? Bulaşık fırçası mı? Tuvalet fırçası mı? Biz bunu farklı bu motor için kullanıyoruz. Şurada baba bir tane neydi bunun ismi?
Kas ve kireç.
Bir şey sökücü işte, deterjan, güçlü bir şey, kir sökücü. Şuraları baba bir vuracağız. Aydınlanacak bu araba. Şuraları falan çiçek gibi yapacağız. Rötuş boyasını aldık bu arabanın. Rötuşunu yapacağız. Bunların hepsini de çekmeyi planlıyoruz. İnşallah Allah'tan bir mani gelmezse. Şimdi arabayı baba dediğim gibi bu halde satamazsınız. Hani diyor ki abi ben arabayı koydum satamıyorum. Ben dedim satarım. Nasıl satacağım? Dedim getir abi ben satarım. Arabayı çiçek gibi yapacağız arkadaşlar. Görüntüsü bir kere güzel olacak. Göze hitap edecek. Zaten bir iki gündür sanayi süreci de vardı. Bir iki arızalanması vardı. Onlarla uğraştık. Ee, mesela şunu baba şu adam görse ah taktık. Midesi bulanır ya. Binici adam der ki ben bu arabayı alayım, işe gideyim geleyim, şuraya gideyim geleyim, buraya gideyim geleyim, başım artmasın. Bu halde de kimseye de gösteremez, içine de sinmez. Falan filan, biz içine sinici hale getireceğiz. Ne kadar maliyet oluyor bu işin? Aşağı yukarı bir arabanın kuaförü mesela alt katlarda var bu işleri yapan. iki lira oldu değil mi Reco aşağıda?
Aynen.
iki lira falan hemen hemen komple iç dış kuaför, motor yıkama, pastacılığa, detay, zart zurt yapıyorlar. Biz bunu kendimiz yapıyoruz. Neden arabamız o kadar e, şeye layık bir araba değil? Bir de yani ne gerek var her arabaya iki lira para vermiyor. iki lira cebimize kalsın, para kazanalım. Biz bu işin daha yolun başındayız. İleride çok zengin olursak direkt kuaföre veririz arabamıza. Şimdi baba bu arabayı yıkama sürecine başlayalım. İnşallah her sürecini çekeriz ve finalinde görürsünüz çiçek gibi. Şimdi göster arabanın içini. Araba baba leş. Niye bu araba bu kullanıcılı araba? Şimdi sadece yıkamakla da ilan olmuyor. Şimdi finalde ilerleyen aşamalarda neler yaptığımızı daha iyi göreceksiniz. Ama bu araba öyle yalandan sadece iç dış yıkamıyoruz. Komple motor dahil, şuraları dahil yıkayacağız. Ee, yıkama aşamasını da çekelim birazdan. O kısımları hızlandırırız için. Atlama buraları. Baba gel. Araları çekeceğiz yani. Oralar çok güzel değil. Millet çok şey yapıyor bunu. Yok şurada ilaç, burada ilaç falan filan. Bilmem kas sökücü işte ya. Bu şey falan Asperox falan da oluyor da bu daha bir tık daha güçlü yani. Yağları çözmüyor hepsi.
Sırf araba satmak için değil ya, bu şey için de olabilir düşünen arkadaşlar. Arabasına bakın, abi o arabanın motoru şimdi iflah olur mu, şöyle böyle, soketler şöyle oldu. Baba ben aşağı yukarı kaç senedir bu işi yapıyorum. Kuaför de böyle yapıyor yani, işte yok kuru sprey, mürtül falan filan hikaye abi. Öyle bir şey olacak olmuş olur. Mesela benzinli arabayı yıkamayın abi. Benzinli arabayı yıkadım. O zaman yanında hava olması lazım. Benzinli arabayı yıkadığın zaman bujiler ıslanacak, havayla kurutman lazım falan filan ama buna bir şey olmaz. Bu arada araba motoru sıcakken yıkanmaz arkadaşlar. Motor soğuk olacak, öyle yıkayacaksın. Arabayı yıkadıktan sonra teyip, meyip, cam düğmesi, yani su gelen hiçbir elektronik devreyi çalıştırmayacaksın. Ta ki araba kuruyana kadar. Yani o da akşamı buluyor kuruması. Yaz günü. Bu arada şeyleri değiştirdik, iç kıyafetlerimizi değiştirdik. Diğer tişörtümüz leke olmasın diye bunu yıkamalarda giydiğimiz tişört. Şimdi beyler arabanın baba bir kere sadece su yaptık. Neden? Arabamız çok kirliydi. Paspaslarımızı yıkadık, motor kapağını yıkadık. Şimdi en son köpeğimiz bir tane su attıktan sonra. Şimdi her aşamayı çekemiyoruz. Neden? Kameranın da ıslanma olasılığı var. Telefon çalıyor sürekli. Şimdi ufak ufak çekiyoruz Allah'ın izniyle. E geri kalan kısımları artık tahmin edebilirsiniz. Araba çünkü ağrıyacak. Öyle bir dengeleyecek kendini. Nerede ne kusuru var. Ona göre rötuşunu boyasını yapacağız. Şimdi beyler şu arabanın içini göster. İncik, boncuk. Hakikaten boncuk var arabanın içinde de. Ee, leş gibi yani, bilmiyorum karanlıkta ne kadar belli. Dışı çiçek gibi oldu. Dışını da bir göster bakalım. Şöyle arkadan ufaktan.
İşi parladı yani. Neden arabayı baba güzel yıkadık, beş altı tane jeton attık. Önce su vurduk, köpük vurduk, depo kapağını, e, e, motor içini falan çıkar. Şimdi bu arabanın içini komple çekeceğiz süpürgeyle. Ne bak oğlum sen?
Keşke şehir kulaklığı.
Yok yok, çok önemli, sesiniz gidiyordur. Şimdi bu arabanın içini süpüreceğiz. Arabanın finalde zaten ben size ilk görüntüsünü gördünüz, içinin dışını. Finaldeki olan haline gösteriyor. Bir de rötuş yapacağız bundan sonra. Adım adım gidiyor her şey. Ee, görüşmek üzere ilerleyen kısımda. Şimdi beyler böyle tamponun halini görüyorsun, perişan paket. Şuralara falan da rötuş yapacağız. Sağında solunda da ezik çizik yerler var. Şimdi baba şu elli T L olmuş artık. İlk başlarda on yirmi liraya alıyorduk. Artık elli yüz liralık işler oldu bunlar. Bu rötuş fırçamız var. Bildiğiniz boya fırçası. Bunu rötuş fırçası diye alırsanız yirmi liraya teliyorlar. Biz bir milyoncudan alıyoruz. üç liraya alıyoruz.
Kırtasiyede de
Kırtasiyeden, şeyden. Şimdi abi öyle rötuş mu yapılır, şöyle rötuş mu yapılır? Baba kötü gözükmesinden iyidir ya bunlar. Hani göz boyama derler ya, göz boyama. Adam geliyor yakından, ha bu fotoğraftaki gibi değilmiş diyor. Bu sefer de ne giriyor baba devreye? Bizim güzel esnaflığımız giriyor. Şimdi adama diyoruz ki abi, abi diyor tamponlu falan boya ihtiyacı. Tamam abi, tamponu ister ben boyatayım teslim edeyim, istersen fiyatından düşün bir liradır tampon boyası yani, boyatırız. Tekrardan olsun. Arabanın motor mekaniğine bak abi öyleyse. Adam kaç tane araba yıkmış, canından bezmiş. Araba bir tık kafasına yatarsa, bir tık da biz kafasına yatırırsak alıyor mu alıyor işte. İşin püf noktası orası abi. Herkes diyor ki ben de galerici olayım, ben de işte rötuş boyası yaparım, ben de araba yıkarım. Araba yıkamak veya rötuş boyasıyla bitmiyor olay. Esnaflık asıl olayın yüzde ellisini oluşturuyor. Yani esnaflığıma güveniyorum. Ben bu arabayı yani gerçekten alma niyetiyle gelen birisine satar mıyım? Satarım abi. on kişi gelir, bir kişiye veririm. O on kişinin gelebilmesi için de rakam önemli. Şimdi ben niye ucuz araba satıyorum abi? Hızlı satılsın diye. O arabaya on kişi geliyor bir hafta içinde. Bir kişiye veriyoruz illaki. Hızlı döndürmüş oluyoruz. Arabaya beş lira on lira fazla yazsak beş lira on lira fazla kazanırsın ama bu sefer o arabayı iki ayda satarsın. Bir anlamı kalmaz. Bir haftada satalım, ayda aynı parayla üç araba satalım, dört araba satalım. O mantıktayız. Şu Peugeot da dün geldi beyler. Şimdi o arabayı da kuaförünü yapacağız. Çok kirli değil ama ufak tefek işleri var. Çek kanka arabayı. Hallolmayacak şeyler değil. yüz iki yüz liralık işler bunlar.
Boya çok güzel boya yapmış ama.
Aynen öyle adam. Rötuşumuz da işi yapıyor. Var da yer elli yediden. Budur kanka.
Umut buraları hızlandır. Umut, Allah belanı versin Umut. Bunun hastası koymuşlar. Hmm, ondan akıyor.
Şimdi beyler ee, yaklaşık biz videoya başladığımızda saat dokuz buçuk falandı ve hava kapalıydı. Şimdi akşam üzeri saat kaç oldu? altı oldu. beş buçuk. Ee, bu aralıkta iki tane ticaretimiz oldu. Bu arabayı baba biz daha önce satmıştık. Ee, arkadaşın filan işi umduğu gibi gitmemiş. Mart ayında vermiştik biz bu arabayı. Dedik ki baba senin söylediğinden daha hiçbir şey çıkmadı. Ufak tefek masraf da yaptık. Araba da değerlendi doğal olarak. Biz bu arabayı doksan üç liraya vermiştik o zaman arkadaşa. Şimdi ee, valla aldığımız paraları normalde söylemiyoruz biliyorsunuz, şey oluyor, sıkıntı oluyor da. Biz bu arabayı şimdi yüz on liraya geri aldık. Kaç lira kar vermiş olduk? E, belli bir on yedi lira kar verdik. Neden abi? Şu an bu paralar yüz on lirada yok bu araba hiçbir yerde. Biz de tabii o paraları satmayacağız. Tabii sattığımız parayı şimdi baba eleştirmeyin lütfen. Bu işten para kazanmak için biz bu işi yapıyoruz. O kısımları artık aşalım. Şuradan bakmayınca araba çok güzel aslında. Araba ilk görüntüsünden ne kadar fark etti sizin için bilmiyorum ama şimdi araba aşırı kirliydi. Arabayı güzel temizledik. Fotoğrafları çekme açısı da önemli. Şimdi güzel fotoğraflarını çekeceğiz arabanın. Şimdi mahallenin arasında karanlıkta yamuk çekilmiş fotoğrafla şurada güneşin altında arabanın böyle detay detay çekilmiş fotoğrafı farklı. Bak o işin yüzde yirmi kısmı fotoğraf. İşte otuz kısmı arabayı hazırlamak, arabayı güzel göstermek. yüzde elli kalan kısmı ise esnaflık. O adam beni aradı. Abi merhaba, böyle bir araban var. Genelde bu tür arabayı alacak adam böyle işte bir yerde çalışıyordur, çekingen konuşur veya işini görecek. Hani artık korkar yani adam. Abi ben böyle bir araba istiyorum. Araban hoşuma gitti ama sen de galericisin, senden de çekinelim lütfen. Ya bu arabada bir şey varsa bana verme. Kardeşim ben diyorum arabamdan kefilim. Gel arabayı ustaya gösterelim, ekspere sokalım. Araba zaten taksi çıkması. Ben bunu özellikle belirtiyorum. Herkes yazar der ki araba kısa dönem takside çalışmıştır. Uzun dönem hiç çalışan yoktur satarken. Ben diyorum ki arabam takside çalışmış abi. Ben bilmiyorum ne kadar çalışmış. Öğrenebiliyorsun aslında sigortacılardan. Onun yöntemini de buradan söyleyeyim size. Sigortacınıza abi ruhsatı atın. Motor şase numarası nasıl olsa değişmez arabada. O motor şase numarasından o arabanın ne kadar sene ticari takside çalıştığını görebilir. Ne kadar süre boyunca ticari taksi sigortasıyla çalıştığını görebilir. Baba arabanın ilk içini biz göstermiş miydik? İçi çok fark ediyor. İçi hakikaten boncuk gibi oldu. Mesela koltuk kılıflarını değiştirseydik daha da fark ederdi. Şuraya bir şeyler yapıştırırız birazdan. Şuraya mesela atlamışız. Şimdi size gösterirken görüyorum. Ya oraya da bir şey yapıştırmak gerekir mi falan filan. Gerekir abi, göz aldanır. Şimdi daha önceki videolardan izleyen arkadaşlar hatırlar. Ben şey örnekler veriyordum. Hani diyordum bir bayan görüyorsunuz, e, makyajlı olanı daha güzel görüyorsunuz gibi şeyler diyordum. Yanlış anlaşılma oluyordu. Aynı örneği vereceğim ama yanlış anlaşılma lütfen olmasın. Şimdi sen abi böyle pijamasıyla makyajsız makyajsız bir kadını beğenmezsin zaten. Burada erkekler olduğumuz için söylüyorum arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Ama böyle makyajıyla, güzel giyinimiyle falan filan daha da farklı gözükür size. Bizim de yaptığımız makyaj yani arabaya. Bu rötuş motuş olayları makyaj. Sen bilmiyor musun o makyajın altında ne olduğunu sanki?
Ama bizim insanımız makyajı aldanıyor. Arabaya herkes diyor ki şase podye işlemi var mı? Şu bu işlemi var mı? Kimse demiyor ki abi arabanın motoru nasıl, yürüyeni nasıl, bana bunlar lazım. Kimse onu sormuyor. Alırken bile sormuyor adamlar ya. Adam diyor ki aman değişeni olmasın, aman şasesinde işlem olmasın. Niye? Ben dayım öyle söyledi. Değişenli araba alınmazmış. Niye alınmaz kardeşim ya? Ben bu işi yapıyorum. Abi bindiğim araba yedi tane değişeni var ama kayış gibi duruyor mu? Duruyor. Çiçek. Ben şimdi desem ki birine ya böyle bir araba var alır mısın yedi tane değişen? Yok kanka ya o araba zor satar kanka, yedi tane değişenli araba mı olur derler. Ama ben alırım da binerim de. Çok da kimsenin söylediği umurumda değil. Arabanın duruşu, motoru, yürüyeni önemli. Falan fişmekan. Bu L üç yüzümüz de doksan dokuz. Bundan bir tane daha var aynısından kapalı kasa doksan dokuz. Bir tane de iki bin birimiz var içeride. Ee, bir tane Peugeot'umuz geldi boncuk. Peugeot'u da çekelim, videoyu sonlandıralım. İnşallah çok uzun olmamıştır. Kayış Edition. Bebeğim benim be. Şu asalte bak, kirli bile güzel duruyor araba. Bu Peugeot iki yüz altı, bunu keşke dışarı çıkarsaydık ya. Arabamız boncuk paket dizel. Bu arabayı sonradan maviye çevirmişler. Birazdan ilanı atacağız arkadaşlar. Müzik tesisatı falan da var. Bu şekilde satılık. Videoyu izlediğiniz esnada inşallah satılmamış olursa ilanlardan görebilirsiniz. Rakamını ben bunun şu an ne yazacağım? yüz yetmiş dokuz dokuz yüz elli yazmayı planlıyorum. Ama rakamı yüksek görürseniz bilin ki araba satılmıştır. Hani abi arabaya videoda bu para dedim, bu para yazıyor. O araba satıldığı için ilana da para veriyoruz. Kaldırmıyoruz. Örnek veriyorum, elinde böyle bir arabası olan adam, beni tanıyan adam diyor ki abi sen Peugeot satmışsın, ben böyle bir araba satıyorum. Sana da bunu satmak isterim. Kaldırmama sebeplerinden birisi de bu. İlanlara para veriyoruz, dükkanımız niye boş gözüksün? Şarjı bitiyor kameranın. Ee, şu dışarıda hemen sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar böyle bir video yapmak istedik. İnşallah geçerli bir video olmuştur. Çok işimizin gücümüzün arasında çektik bu videoları. Bu tür videolar daha da böyle istediğiniz türde varsa elimizden gelen imkanlar dahilinde çekeriz. Şimdi bana satmak istediğiniz araçlar için bu arabada takipçi Kaan kardeşimizden geldi. Kaan Fidan'a da buradan selamlar olsun kardeşime. Ben de arabamı bozacağım abi. Başkası şu parayı veriyor, ben aynı parayı sana vereyim dedi. Getirdi bize verdi. Bana satmak istediğiniz araçlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sermayemiz kısıtlı fakat sizin arabanızı WhatsApp durumu yaparız. Sağa sola sunarız. Konsinye satabiliriz düşünürseniz bu semboldeki olduğu gibi. Ee, sizin sattığınız araçlar için veya almak istediğiniz araçlar için akıl danışabilirsiniz. Örnek veriyorum şu an mesela şey unuttum, şimdi geldi aklıma. Rize'den bir abi ulaştı bana. Takipçi bir abimiz. Onun adına bir i otuz bakacağız aşağı katta bir esnaf arkadaşla. Adam uzakta, Rize'den arıyor. Dedi ki öyle orada bir araba var, güvenemiyorum. Bakabilir misin yerime? Tabii abi, bir alt katını yürüyen merdivene bineceğim, ineceğim, adamın yerine bakacağım, geleceğim. Sürekli yaptığım iş. Para değil, pul değil, o kadar da yorulacak bir şey değil. on dakikalık iş yani. Bu şekilde elimizden geldiği her noktaya yardımcı oluruz. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.